Tekrar merhabalar. Diyez Müzik Park'ın hazırlamış olduğu davul eğitim serilerinin üçüncü serisine hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen hafta ne yapmıştık? Single öğrenmiştik, double öğrenmiştik. Bunun yanına önemli bir egzersiz olan paradiddle'ı bugün işleyeceğiz arkadaşlar. Paradiddle nedir? Single ve double'ın karışımıdır aslında. Önden bir tane single aldık, iki vuruşa, arkasından iki vuruşa da double aldık. Yani aslında şifrelemek gerekirse sağ sol sağ sağ sol sağ sol sol, toplamda sekiz vuruş olan bir sistematik arkadaşlar, bir şifre. Bunlar mesela single, double, paradiddle, bu üç egzersiz arkadaşlar davulun aslında D N A'sı diyebiliriz. Yani yapmış olduğumuz ve yapacağımız bütün atak ve free çalımlarda ihtiyacımız olan en baba egzersizler bunlardır. Zaten bütün egzersizler de bunların türevleridir arkadaşlar. Kısaca hemen bunu bir işleyeceğiz birlikte. Şimdi de bunun yanına sekizlik notayı ekliyoruz arkadaşlar. Nasıl yapmıştık? Geçen de birlik notayı öğrenmiştik. Bir vurmuştuk. Üç beklemiştik. İkilik notada nasıldı? Bir vuruyorduk. Bir bekliyorduk. Dörtlük notada ise her bir vuruşa bir vuruş gelecek şekilde çalıyorduk. Fakat şuna da önem gösteriyoruz. Vuruşların metronomun vuruşuyla eşit gelmesi gerekiyor. Yani metronom önden, açtım metronomu örnek olarak. Değil, tam üst üste geleceği. Buna dikkat ediyoruz. Bunu nasıl başaracağız peki? Metronom aynı anda önce bir sayacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Bakın nefesi alıp verişim size özellikle yapıyorum. Aralığı doğru algılayalım diye. bir, iki, üç, dört. He, şimdi de zaten sekizlik notayla bağlantılı bu. Sekizlik notada ne yapıyoruz arkadaşlar? Elimi vurduğum yer bir, havaya kaldırdığım yer ise V. Yani artık bunu sayarken ben bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört ve diye sayacağım. Normalde üst üste vuruyordum dörtlükte. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, sekizde geçtim. bir ve iki ve üç ve dört ve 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 sekizlik anlaşıldıysa şimdi de biraz önce bahsetmiş olduğum paradiddle egzersizini Sekizlik nota vuruşu üzerinden bir işleyelim arkadaşlar. Sağ, sol, sağ, sağ, sol, sağ, sol, sol, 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 sağ, sol, sağ, sağ, sol, sağ, sol, sol. Şimdi birazcık da bunu doksan metronomda hadi gelin hep beraber hızlandırıp deneyelim. Evet. Önce sayalım. bir ve iki ve üç ve dört ve sağ sol sağ sağ sol sağ sol sol sağ sol sağ sağ sol sağ sol sağ sol sağ sağ sol sağ sol sağ sol sağ sağ sol sağ sol sol. Arkadaşlar bunu çalarken davulun istediğimiz parçasına da yayabiliriz. Bu size kalmış, keyfinize kalmış. Bir daha deniyorum. Sağ sol sağ sağ sol sağ sol sol. bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört ve sağ sol sağ sağ sol sağ sol sol. Güzel gidiyoruz. Şimdi üç egzersizi birlikte bir mixleyelim bakalım arkadaşlar. Ne vardı? Önce single. Sağ sol sağ sol. Fakat sekizlik işleyeceğiz. Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol. Sonra double. Sağ sağ sol sol sağ sağ sol sol sağ sağ sol sol. Sonra da paradiddle bağlayacağız arkadaşlar. Sağ sol sağ sağ sol sağ sol sol sağ sol sağ sağ. Çalıyorum. iki, üç, dört. Sağ sol sağ sağ sol sağ sol sol sağ sol sağ sağ sol sağ sol sol sağ sağ sol sol sağ sağ sol sol sağ sağ sol sol sağ sağ sol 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 sağ sol. Yaydım. Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sağ sol sol sağ sağ sol sol sağ sağ sol sağ sağ sol sağ sol sağ sağ sol sağ sol sol sağ sol sağ sol sağ sol sol. Gayet güzeldi arkadaşlar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.